Hoş geldin. Bu hafta harika bir konu var. Konu tutku. Neden önemli Gökçe?
Tutku hayatımızdaki birçok şey için önemli. Biz bugün biraz daha beyaz yakalı olmak üzerindeki tutkularımızdan ve bu süreç içerisinde neleri daha tutkulu ya da daha tutkumuz olmadan yaptığımızdan bahsedeceğiz.
Evet, tutku hayatımızda gerçekten önemli bir kavram. Önemi şuradan aslında ortaya çıkıyor. Biz gerçekten hayatta yaşadığımızı hissetmemize yardımcı olan bir kavram. Bizi anlatan, bizim gerçekten kendimiz olmasında önemli bir aracılık edilen bir kavram. Ve bazen biz aslında tutkularımızın farkında da olmayabiliyoruz. Yani hayatın koşturmacasına o kadar insan kendisini kaptırabiliyor ki gerçekten hani kendisi için neyin değerli olduğunu, tutkunun ne olduğunu, hangi kanallar aracılığıyla ortaya çıktığını fark edemeyebiliyor. Açıkçası benim özellikle beyaz yakayı bırakıp da tekstilden fotoğrafa geçtiğim süreçte fotoğraf benim için gerçekten tutkuyla ilerlediğim bir alandı. Başlangıcı da aslında şey olmadı, yani böyle bir ya ben evet tutkumun peşinden gideyim şeklinde olmadı. Başlangıcında gerçekten hani ilgi duyduğum, sevdiğim bir alandı. Zaman içerisinde bu artarak da ilerledi. Ve buna dair başka örnekler de vereceğim ama önce Gökçe'ye bir söz hakkı vermek istiyorum.
Ya şöyle oluyor, bir insanın mesela yaptığı işi tutkulu yapıp yapmadığını gözlemleyebiliyoruz. Dışarıdan baktığımızda bunu çok rahat görebiliyoruz. Hangi iş olursa olsun bu, yani illa hani beyaz yakalı veya değil. Ya da hobilerini işe dönüştürmüş insanlar, bunlar biraz daha farklı ama bakıldığında birazcık iki sohbet edildiğinde insanların kendi işleriyle ilgili olan tutkularının olup olmadığını çok net anlayabiliyoruz. Aslında bence bu çok dramatik bir örnek. Bu kadar kolay da görülebilen bir şeyin ama içerisindeyken sorduğumuzda belki o insanlar bu tutkulu olduğunu ya da olmadığını farkında bile olmayabiliyor. O yüzden yaptığımız işlerde tutkumuz var mıyı oturup durup düşünüp kendimize bir sormamız gerekiyor. Daha sonra da eksik olan noktalar varsa onların üzerine yönelmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Ya bu dediğin gerçekten önemli çünkü tutkuyu hani olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Bence en büyük belirteç şu. O tutku duyduğun alan her neyse onunla uğraşırken zaman kaybı ortadan kalkıyorsa, zamandan kopuyorsan, saatlerce onunla uğraşıyor olmana rağmen sanki yarım saattir daha uğraşıyormuşsun gibi geliyor olması bence en büyük kriter.
Çünkü böyle hani yapmayı o kadar çok sevdiğinde zamandan kopmuş oluyorsun ve o bambaşka bir boyut içerisinde ilerlemiş oluyorsun. Ben ya tabii ki hani bunun böyle bir artı eksi yönleri de oluyor bazen.
Oluyor.
Çünkü özellikle fotoğrafta hani kendime dair gözlemlediğim şöyle bir şey oldu. Ben çok sevdiğim için mesela fotoğraf çekimlerinde dur bir de şöyle çekeyim, böyle çekeyim, şu açıdan çekeyim, bunu böyle ekleyeyim, ters ışık çekeyim, işte detay alayım falan filan derken böyle <laughs> bazen beni hani daha çok fazla enerjim hala olmasına rağmen karşımdaki insanların pilinin bittiğini görmeye başladım ve pilinin bittiğini hemen de görebilmeye başladım diyemeyeceğim.
<laughs>
Çünkü hani odağım o şeyi güzel bir şekilde ve hani insanlara da böyle yıllarca keyifle bakabilecekleri bir şeyler vermek isteği de olduğu için böyle bir bıraksan ben 3-5 saat daha çekebilirdim gibi ama yani insanların doğal olarak hani belli bir enerjileri var ve bir de fotoğraf çektiriyor olmak da bir enerji gerektiriyor yani. O yüzden hani dışarıdan ilk başlarda falan bana işte o dönemki ortam mesela uyarıyordu falan ve ben bundan dolayı çok da mutlu olmuyordum açıkçası uyarılıyor olmaktan dolayı. Çünkü hani ben onu çok severek yapıyordum ama hani gerçekten insan kendisini kaybettiğinde şu sınırı geçebiliyor. Yani sen evet bir tutku duyuyor olabilirsin, çok seviyor olabilirsin ama böyle işbirliği gerektiren alanlarda hani karşı tarafında benzer durumda olması ya da karşı tarafını yani gözlemleyip nerede enerjisi bitmeye başlıyorsa hani orada yani tamamlamak falan kıymetli. Yani bu gerçekten o şeyi çok seviyor olduğunu kendini onun içinde kaybettiğinde işbirliklerinde bazen de hani karşı tarafın hakkına girdiğin alanlar yani.
Çatışmaya neden olabilir yani. <laughs> Sohbetlerde de öyle oluyor.
<laughs>
Hani bazen böyle senin ilgi alanın olan bir şey üstüne saatlerce konuşabiliyorsun mesela.
Evet.
Tutkulu olduğun bir şey ama aynı şey karşı tarafta yoksa sohbet o kadar onun için hoş ilerlemiyor olabilir. Şey de oluyor hani karşılaştığımız insanlarda mesela beyaz yakada çalışırken işte görüştüğümüz, işte iş için konuştuğumuz kişilerde bile çok fark edilebilir bir şekilde. Hani bir insanın o işi tutkuyla yapıp yapmadığını o kısacık sohbetlerde bile anlayabiliyorsun. O da çok enteresan çünkü herhalde onun ışığı mı dışarı yansıyor ya da hani başka normal sıradan bir şeyden bahsederken görmediğin o ışık şey oluyor, farklı bir alana, onun tutkusu olan bir alana girdiğinde bence değişiyor insandaki o enerji. Ve biz daha çok oradan yakalıyoruz yani, yoksa üslubu, sohbet biçimi vesaire aynı. Ama şey çok dramatik bir etki yaratıyor yani insanın üzerinde. Konuştuğunda bile o insanın o işle ilgili arasındaki ilişkiyi görebiliyorsun. Dışarıdan daha kolay oluyor tabii. Hani içindeyken Bunu fark etmiyor olabilir insan. Dışarıdan daha net görülüyor sanki.
Yani başka birileri senin tutkulu olup olmadığını daha rahat anlayabiliyor belki de yani.
Evet evet. Ya çünkü diyorum yani böyle normal sıradan bir sohbet ediyorsun ama tutku duyduğun bir konuya gelince işte bir ses yükseliyor, bir göz ışıldıyor. Ay bir de şöyle bir şey var mesela, çok uzun süreler ondan konuşabiliyor oluyorsun. Ya da o işi yaparken az önce sen dedin ya hani yorgunluğunun farkında olmuyorsun. Sürekli bambaşka bir alanda bile o tutkunla ilgili bağlantılar kurabiliyorsun. Öyle konular geliştirebiliyorsun falan. O yüzden çok net görülebiliyor ama insan içinde her zaman bu kadar net olmayabiliyor yani.
Ya gerçekten aslında hani insanın yani hepimizin içerisinde ben tutku duyduğumuz alanlar olduğuna inanıyorum. Ve bunu bulamamış olabiliriz ya da buna bakmak için bir fırsat yaratamamış olabiliriz. Çünkü gerçekten hani böyle sadece sorumluluklar üstünden ilerlediğinde insan hayatında işte bunu yapmam lazım, şunu yapmam lazım falan. Ya evet sorumluluklarımız var. Diğer yandan hani bu yapı gerçekten o tutku kaynaklarına bağlandığında çok ciddi bir enerji takviyesi sağlıyor kendisine yani. Özellikle de meslek aslında tutku duyduğu bir alanda ilerleyecek olursa hani o enerji kaynağı çok sık daha yani çünkü mesleklerimizi her gün yapıyoruz neredeyse yani. Yani o kaynağa daha sık bağlanmış oluyorsun ve daha çok enerji çekmiş oluyorsun yani ve o enerjiyle aslında yani tutku gerçekten bulaşıcı da bir şey yani. Çünkü Gökçe'nin dediği gibi hani karşı tarafta olduğunda sende olmasa bile o konuda öyle bir ilgi.
Hı hı.
Bazen yani hani o kadar şevkle, heyecanla bir şeyler anlattığında o duygu sana da bulaşıyor ve sen de böyle bir kendini heyecanla onu dinlerken buluyorsun ya da hiç aklına gelmeyen sorular sormak geliyor aklına yani.
Duygu bulaştığı gibi şey de bulaşıyor.
Um,
Yani o bilgi de bulaşıyor. Yani böyle hiç ilgini çekmeyen bir şey mesela. Ama karşındaki insan mesela onu bana çok tutkulu bir şekilde anlatıyor. "Aa, neymiş bu ya bu kadar" falan deyip bir süre sonra sen de o nasıl diyorsun o frekansa sen de giriyorsun yani. Aa neymiş? Böyle de bir şey mi varmış? Dur bir bakayım hani şey de oluyor hani bir insan bu konuya o kadar tutkuyla yaklaşıyorsa ve ben bunu hiç daha önce görmemişsem ne varmış burada diye baktığımda bu anlamda da insanlara yeni pencereler açıyor yani.
Senin buna ilişkin bir örneğin vardı sanırım ya.
Şeyde ha bir arkadaşım var benim mesela otomobil parçalarıyla benim hiç aram yok yani ihtiyaç duyduğum kadar bir bilgim var.
Ama onun tutkusu otomobil ve otomobil parçaları özellikle mesela. Ve öyle bir anlatıyor ki sanki böyle şey hani muhteşem bir sanat eserinden bahsediyor gibi anlatıyor falan. Şöyle böyle bir parça yani benim için o. Ama şu oluyor işte, o sana öyle tutkuyla aktarınca sen de o parçaya bakışın değişiyor işte. Aa bak demek ki bu böyle önemliymiş, böyle özelmiş. Bunun da tutkunu olan kişiler varmış. Dolayısıyla baktığın o nesneye ya da konuya da senin bakış açını dönüştürüyor karşındaki insanın tutkusu.
Evet ya, ben şimdi sen anlatırken şey hatırladım. Hani bu bir tane düğün organizasyonu firması internette bir masayı anlatmaya başladı demiştim ya. Gerçekten yani bir 20 dakika önce masaya bakıyorsun, işte orta halde bir masa falan, yani o gözle bakıyorsun.
Evet.
Neyi niye yaptığını, nasıl seçimlerini, neler sonucu ona yönelttiğini falan anlattıktan sonra böyle masaya bir bakıyorsun, aha muhteşem bir masa var karşında falan.
Dönüşüme uğruyor değil mi bakış açın sayesinde?
Evet ya. Gerçekten şey yani hani o insanın o heyecanla onu anlatıyor olması ve ne nedenle onu ortaya çıkardığını ve nasıl çıkardığını anlatıyor olması aslında işin hikayesi ve onu o heyecanla anlatıyor olması sende bambaşka bir etki yaratıyor yani.
Evet, o hikayenin içinden geçerken çünkü o heyecanla geçiyor. Sana aktarırken de aynı heyecanla aktarıyor. Ve sonra o masa artık senin için aynı masa olmuyor yani dönüşüyor.
Evet ya. Ya bir de hani işin şu kısmı da çok dikkat çekici. Mesela o zaman tutku, yani tutku duyduğumuz alanlarda bizim ya mesela tekstil bırakıp fotoğrafı ilk geçtiğimde ben yaptığım şeyi anlatma yönüm çok limitliydi yani. İşte bu böyle, bu böyle, bu da bundan dolayı işte fiyatı da şu kadar falan gibi. Yani
<laughs> Sıfır tutku. Hedef odaklı ama tutku <laughs> düşük diyelim, hadi sıfır demeyelim de.
<laughs> Ya 3-4, evet ya şimdi aslında çok sevdiğim bir alan fakat hikayesini anlatmadığımda çok mekanik görünüyor yani.
İşte o mekaniklikten çok doğru bir kelime bence mekaniklik. Tutku insanı o mekaniklikten çıkartan bir şey oluyor. Sesinin tınısından, hani gözünün parlamasından bile ve o karşı tarafa geçiyor. Hani fotoğraf örneğinde de öyle, hani bir sürü insan fotoğraf çekiyor ona bakarsan.
Aa,
Ama bazı insanların hareketlerinden, tavrından o fotoğraf çekme işini sevip sevmediğini de ya da tutkunu olup olmadığını da anlayabiliyoruz yani.
evet ya gerçekten.
Geliyor bak şimdi.
<laughs> Bir örnek ver.
<laughs>
Ya ben böyle bir spor salonuna gidiyorum. Spor salonunda da eğitmenler var. İşte bir tanesi böyle çok daha ilgili, hani nasıl yardımcı olabilirim ruh halinde ve işini severek yaptığı belli. Yani bir şeyler soracaksam da gerçekten ona sormayı tercih ediyorum.
Onu seçiyorsun.
Bir de diğeri böyle şey, bunları niye buraya bırakıyorlar ya falan böyle sürekli modunda yani. Aa, şimdi mesleğini pek sevmediği belli yani, bazen hani birebir de eğitim verdiği kişilerle olan iletişiminde de böyle ben bu niye bu insanla uğraşıyorum ya ifadesi o kadar hani cümlesel söylemese bile beden dilinden gerçekten bunu söylüyor, yani bağırarak söylüyormuş gibi yani hani <laughs> falan böyle bir empati yapıp yani o insanın yerinde olmak istemem.
<laughs> Aynen.
Yani gerçekten bireysel bir ders alacaksam bu insandan değil yani tamamen, çünkü niye ben buradayım, niye bu insana böyle bir ders vermek durumundayım falan gibi bir etki alıyorsun. Yani gerçekten hani tutku duyan bir insandan bir şey almakla diğer insandan onu almak arasında çok ciddi fark olduğunu düşünüyorum yani.
Şey de oluyor, yaptığımız işlerle bizi dönüştürüyor ya. Bir de hani tutkularımıza bu beyaz yakalı olmanın yansıması gibi bir taraf da var.
Hı hı.
Bir diğer açıdan baktığımızda. Çünkü şöyle oluyor, çok severek yaptığın, işte tutkuyla yaptığın bir şeye beyaz yakalı nasıl diyeyim, yani o sorumluluğuyla bakıyorsun.
İş sorumluluğuyla mı?
Burada böyle şunu nasıl iyileştirebilirim? Bu, hani mesela beyaz yakalı yetenekleri deyip o ilgi duyduğun, tutkusunu duyduğun alana da sirayet etmeye başlıyor. Bu da değişik bir tecrübe oldu. Mesela biz dansta falan o tarz şeyler yaşadığımı hatırlıyorum ben. Hani dans benim için evet bir tutkuya dönüştü gerçekten şu an, flamenko yani özellikle. Ama orada şey oluyorum, ben şurayı şöyle iyileştirebiliriz, bunu böyle yapsak da, ama tam içimden şey diyorum ben, evet içindeki beyaz yakalı hoş geldi.
<laughs>
<laughs> Kötü anlamda söylemiyorum bunu ama o dönüştürücülüğü görünce böyle bir dikkatle çekici oluyor diye düşünüyorum yani.
Ya bence bu güzel bir şey ya. Yani şöyle düşün. Geçen şey izliyordum. Yani onu bir diğer bölümde anlatacağız bu arada, küçük bir bilgi olsun. Avatar Son Hava Bükücüsü'nü izliyordum. Ve böyle şeyden bahsediyor. Yani Avatar haline geçtiğinde, yani bu ekstra güçleri kullanabilir hale geçtiğinde ondan önceki bütün atalarının güçlerinin toplamını kullanabiliyor.
Hı hı.
Yani o kadar güçlü hale geliyor. Aslında şöyle düşün, sen de beyaz yakalılıkla ilgili yıllarca çalıştın yani, değil mi? Yani oradaki güçlü alanlarını, oradaki deneyimlerini de aslında bir sonraki deneyimin neyse onun içine çekebiliyorsun.
Hı hı.
Ondan da faydalanabiliyorsun yani.
Evet.
Bu güzel bir şey bence.
Sonra o bir bütün halinde işte o karşılıklı etkileşimle ilerleyen bir şey. Bir de hani tutkuyla yaptığın bir iş olduğunu düşündüğün zaman o dönüşüm ve o harmanlanma hali daha da büyük ve güzel sonuçlar veriyor.
Evet. Etkisi artıyordur bir kere.
Artıyor. Artıyor kesinlikle. Ama şey oluyorum bazen. İçindeki beyaz yakalıyı susturman zaman geldi galiba falan diyorum bazen. <laughs> Çok da ket vurdurmamak lazım yani, onu demeye çalışıyorum.
Aşırı. <laughs> Ha, evet.
Hani biraz daha o mekanikliğe meylettiriyor çünkü seni.
Hmm.
Bu sefer hani şey, burada şurada şöyle bir şey, şunu düzeltebiliriz, bunu böyle iyileştirebiliriz, şunu şöyle mi yapsak falan dediğin zaman işte o hemen o kontrolcülük falan onlar çıkıyor aşağılardan falan.
Hmm.
O zaman da hani tutkuna bakış açın da değişebilir.
Ha.
Hani onu da fark etmekte fayda var.
Evet, aslında şöyle yani tutku kavramında mesela bir insanın tutkusuna değer vermesi veya ortaya çıkarması değerli. O kavrama neden ihtiyacımız var bizim yani? Aslında tutku kavramı olmadığında biz hani işte ne bileyim günlük ya da hayattaki sorumlulukların her neyse onları gerçekleştiren bir halde ilerliyoruz yani. İşte ne bileyim belki işte yani yapacağın işi yapıyorsun, işte bulaşık yıkıyorsun bilmem ne falan. Yani bunlarda aslında adımların bir öncesi bir sonrası hakkında fikrin var. Genelde de bir sürpriz yaratmadan ilerliyor yani. Şimdi tutku kavramı işin içine girdiğinde aslında bir hem seni yaratan kaynağa bağlanıyorsun ve onun enerjisiyle gerçekten böyle hani yapmak zorunda olduğun için değil, sorumluluğun olduğu için değil ama yapmak istediğin için hareket ediyorsun. Bu çok güçlü bir enerji yani. Bunu yapıyorsun. Yani orada aslında hani biz eğer tutkularımız olmayacak olsa daha çok böyle bir robot gibi hani sorumluluklarını yerine getiren bir cihaz gibi hayatı yaşıyor, deneyimliyor olacağız yani. Tutku işin içine girdiğinde hem kendiliğinden oluş hali ortaya çıkıyor yani. Çünkü yani seni kimse dürtüklemiyor, zorlamıyor, kalk hadi şunu yap demiyor. Sen onu zaten yapmak istiyorsun ve zaten severek ve coşkuyla isteyerek yapmak istiyorsun. Yani heyecanlısın yapmak için de. Ve burada ortaya çıktığında tutku, sen onu yaparken aslında planlı değil yani. Yani o oluşum süreci içerisinde bir sonrasında tam ne olacağını bilmiyorsun. Bazen bir şey yanlış yaptığını düşündüğünde bile şöyle hani çok rigid olmayan gözlerle baktığında ya ben hani şöyle söyleyeyim. Geçen mesela Flash'ın bir yerini işte değerini arttırırken elim nereye değdi bilmiyorum.
Tak diye flash'ın düzenli ışık özelliği açıldı, tamam mı? Hani böyle bir yani karanlık bir ortamda fotoğraf makinesi böyle ışık olmadığında netleyemiyor ya, gidiyor geliyor gidiyor geliyor, objektifi netlemiyor. Ya şu özelliği ben hani yıllardır kullanmamıştım. Geçen de bir yerde lazım oldu gerçekten. Elin yanlışlıkla değdi diyorsun. Cihazın sana orada öyle bir özelliği olduğunu hatırlatıyor yani ve hani o yanlışlıkla olan bir şey de değil aslında. Sana onun bir faydası var yani ve tutku bu gibi şeyleri içeriyor. Yani bazen bir şeyi yanlış yapıyorsun ama o şey aslında yanlış bile olmadığını, sana bir fayda sağladığını, aa dur böyle bir şey de varmış ya falan deyip hani sana yepyeni rotalar da açabiliyor. Bu oradaki hani o tahmin edilemezlik, farklı rotalara sevk etme özelliği nedeniyle aslında bir robot olma özelliğinden çıkıp da gerçekten insan olmaya başlıyoruz yani. Hani bizlerin tutkusunun ne olduğunu keşfetmesi noktasında da yapılabilecek en önemli şeylerden biri ilk başta hani bir şeyleri deneme konusunda insanın kendine izin vermesi diye düşünüyorum yani.
Evet.
Hani ilk başta böyle evet bu da benim tutkum kardeşim işte ben de bu alanda çok heyecanlıyım ve bunları yapıyorum gibi değil. Çünkü ilk başlangıcında hani her tohum gibi önce dikiyorsun, meyve vermeye başlamıyor. Önce minicik bir filiz çıkıyor yani. Zamanla büyüyor, artıyor, dallanıyor, budaklanıyor, genişliyor. Yani senin mesela flamenco örneğinde yani böyle bir bu benim tutkum dedin mi yani baştan?
Evet. Değil, öyle başlamadı yani başlarken.
Denedin belki yani.
Evet yani benim hoşuma gidiyor, bir deneyeyim diye başladım mesela. Hikaye bambaşka bir yere evrildi. Şey de oluyor insanın, yani ona şans vermesi gerekiyor. Hani bazen konuşuyoruz hani bu hobi o yüzden önemli. Çünkü o hobileri farklı farklı şeyleri deneyimlediğinde hani arada zaten kendini gösteriyor senin tutku duymaya başlayacağın şeyler. O yüzden insanların hayatına farklı farklı hobileri sokması gerektiğini düşünüyorum ben. Biz bu beyaz yakalıdayken de ofisteki arkadaşlarımla falan da çokça konuşurduk yani hani hobi olmalı mı hayatımızda, neden önemli, o ne kadar yer vermeliyiz, çünkü çok kısıtlı bir zaman kalıyor ve çoğu insan başka bir meşgaleye zaman yaratamadığı için hani hayatlarında ev hayatları, işte aile hayatları, iş hayatları vesaire, onun dışında çok fazla bir şey edinmiyorlar açıkçası. Ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bu hani sadece bir hobi olup kısa bir deneyimleyip hayatına bir renk katan bir şey de olabilir. Ama belki onun içerisinden seni bambaşka yerlere taşıyacak bir noktaya da gelebilir. O yüzden hobilerle tutkular da birbirinden daha farklı ama birbirlerini besleyen konular. O yüzden tutkumuzu bulmak önemli.
Ya, hobi aslında bence tutkuyu bulmak konusundaki ara geçiş aşamalarından biri yani.
Evet.
Değil mi? Bir de aa dur bu neymiş bir deneyim kısmı hobi yani.
O deneyimi sağlıyor tabii.
Hı hı.
Hı hı.
Yani sonrasında hani onun neye evrileceği kısmı kişinin kendisine, hayat deneyimine bir sürü şeye göre ilerleyebiliyor. O yüzden tutku gerçekten değerli. Hani insanın bu hayatta iyi ki yaşıyorum ya demesine yol açan ana noktalardan biri. Çünkü çoğumuz aslında kendi hayatımızda hani o kendiliğinden oluş halini deneyimlemiş değiliz yani. Böyle bir şeyin varlığından haberdar değiliz. Ancak gerçekten karşımızda başka bir insanda gördüğümüzde bizi bir çekiyor ve şey hani yani hani böyle bir tane komedi şeyi var ya, kadın teki böyle masada böyle bir sürü ses çıkarıyor falan filan. Yanındaki masadaki kadın garson çağırıyor ki o ne yiyorsa ben de ondan istiyorum. <laughs>
Hı hı. <laughs> Onun gibi. Evet.
Ay onun gibi bu insanda bu etkiyi yaratan şey ne, ben de bundan istiyorum falan gibi bir şey yani.
Çok doğru.
Hani o etkiyi aslında insanlar deneyimlemek istiyor ve buna giden rotada gerçekten kişinin kendini tanıması, onun için de kendine fırsatlar verip farklı şeyler denemek konusunda fırsatlar vermesi diye düşünüyorum. Bu hafta bizden bu kadar. Teşekkürler seyrettiğin için. İyi ki varsın, iyi ki varız. Ve kanala abone olursan, yorum yazarsan ve her şeyden önemlisi bir tane arkadaşına gerçekten fayda sağlayacağına inanıyorsan bir tane arkadaşına kanalın linkini gönderip onu da davet edersen sevinirim. Kendine iyi bak, hoşça kal.
Hoşça kal.